Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf öğrencilerimizle birlikte dördüncü ünitemize başlangıç yapacağız. Bilim, Teknoloji, Toplum ünitesinin ilk konusu olan sosyal bilimler konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçeceğim. Ekranda gördüğünüz ders notlarının P D F halini videonun açıklama kısmından alıp ücretsiz bir şekilde sizler de kullanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açarak da ders ve videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve konumuza geçiş yapalım. Dördüncü ünitemizin ilk konusu arkadaşlar sosyal bilimler ve toplum. Dikkat edin, sosyal bilgiler değil. Aslında sosyal bilgiler de sosyal bilimin bir alt dalı diyebiliriz ama tanımına bakacak olursak sosyal bilimler toplum olaylarını, insanı ve insanın sosyal ve kültürel faaliyetlerini inceleyen bilimlerin ortak adına denilen isimdir. Yani kısaca toplumu ve insanı incelediğini sosyal bilimlerin buradan da anlayabilirsiniz. Peki sosyal bilim dediğimiz zaman aklımıza özellikle insanla alakalı şeylerin geleceğini söyledik. Ama bakın mesela matematiksel bilimler ayrı. İşte matematik, geometri, işte trigonometri, fizik, kimya, biyoloji onlar fen ve matematik bilimlerine giriyor. Ama bunlar insanın bir alanını inceliyor. Zaten bilgiye baktığımızda da her bir sosyal bilim dalı insan yaşantısının farklı bir alanını incelemektedir sevgili arkadaşlar. Şimdi isterseniz ilk sosyal bilim dalımızla başlayalım. Tarih diyelim, benim en sevdiğim sosyal bilimlerden bir tanesidir. Çünkü geçmişte yaşanan, yaşanan olayları yer ve zaman göstererek neden ve sonuç ilişkisi içerisinde inceleyen bilim dalına biz tarih diyoruz. Yine insanın geçmişini ilgilendirdiği için tarih bir sosyal bilimdir sevgili arkadaşlar. Şimdi mesela ben size işlediğimiz bir konudan örnek vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki Türkler Anadolu'ya bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile gelmişler ve Anadolu'nun kapılarını açmışlardı. Doğru mu? Evet. Peki tanıma bakacak olursak bin yetmiş bir bizim için iki bin yirmi dörde göre geçmiş bir zaman mı? Kesinlikle evet. Bak geçmişte yaşanmış bir olaydan bahsediyoruz. Yer var mı? Evet. Malazgirt Ovası'nda geçiyor bu olay. Zaman belli zaten. bin yetmiş bir geçmiş. Neden yapıldı bu savaş? Türkler Anadolu'yu almak istiyor. Sonucunda ne oldu? Türkler Anadolu'nun kapılarını açtılar. E, bak işte bin yetmiş bir işlediğimiz Malazgirt Zaferi bir tarihi olaydır. Geçmişte yaşamış bir olaydır. Bu da sosyal bilimin bir tanesidir diyoruz. Gelelim coğrafyaya. Coğrafya çevremizi ve dünyayı inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Doğal çevre ve insan ilişkilerini bütünüyle inceleyen bilim dalına biz coğrafya diyoruz. Etrafımızdaki dağlar, ovalar, platolar, göller, akarsular, iklimler, iklimlerin insanlara etkileri, tarım, hayvancılık üzerine etkileri, bunların hepsi coğrafyanın konusudur. Yine sosyal bilgilerin içerisinde de işlediğimiz dallardan bir tanesidir. Hatırlayacaksınız sizlerle birlikte ikinci ünite konularında tarih konularını ağırlıklı olarak işlemiştik. Orta Asya Türk tarihinden başlayarak. Sonra üçüncü üniteye geçtiğimizde işte ekvator, Greenwich, paralel, meridyen, e, yine dünyadaki yer şekillerine e, işte vadi, ova, plato, dağ, akarsu, göl bunlara değinmiştik değil mi? Yani tarih ve coğrafya aslında sosyal bilgilerin en önemli iki dalı diyebiliriz. Zaten sağ taraftan da görüyorsunuz sosyal bilgiler deyince işin içerisine bayağı bir sosyal bilim giriyor. Hatta ben öğrencilerime her zaman şöyle anlatıyorum. Sosyal bilgiler dersi her branştan, her daldan azar azar var. Adeta aşureye benziyor. Nasıl aşure de içerisinde her şey var değil mi? Aklınıza gelebilecek işte nohut, mercimek bilmem. Mercimek var mı? Mercimek yok pardon. Nohut, fasulye, şeker, İşte fındık, ceviz bilmem ne, ne, ne ararsanız var. E, sosyal bilgilerde de tarih, coğrafya, sosyoloji, antropoloji, arkeoloji ne ararsan var. Dolayısıyla ben kendi dersimi aşureye benzetebiliyorum bazen öğrencilerime anlatırken. Peki geçtim. Bir diğer sosyal bilim dalı hukuk. Hukuk toplumu düzenleyen ve devletin yaptırımlarıyla güçlendirilmiş bulunan kurallar, kanunlar, yasaların bütünüdür sevgili arkadaşlar. Diyelim ki bir hukuk kuralı vardır. Bizim buna uymamız gerekir. Uymadığımız zaman bir yaptırımı cezası vardır. Örnek veriyorum, kırmızı ışıkta geçtin, bunun bir cezası vardır. Örnek veriyorum, Allah korusun birini yaraladın, bunun bir cezası vardır, yaptırımı vardır. Hukuk sosyal bilim dalıdır. İnsanları düzenleyen, derleyen ve toplayan bir bilim dalıdır. Felsefeye geldiğimde felsefe var olmak ve bilgiyi bilimsel olarak araştırmak. Varlık e, üzerine düşünen bilim dalı diyebiliriz. Kısaca bakın zaten burada ne yazıyor? Düşünme bilimidir. Biz insan olarak dünyaya niye geldik sorusuyla başlar. Oradan yola çıkarak düşünmeye başlar. Birazcık böyle değişik bir bilim dalı. Bazen felsefeyle ilgili düşünmeler yaptığım zaman e, hakikaten korkuyorum. Biz nasıl dünyaya gelmişiz, ne için gelmişiz falan derken çok da zorlamamak <laughs> lazım diye düşünüyorum. Geldim bir diğer bilim dalına, sosyal bilim dalına, psikoloji. İnsanın duygu, düşünce ve özellikle davranışlarını inceleyen bilim dalına biz psikoloji diyoruz. Zaten diğer adı da kısaca davranış bilimi diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Geçtim bir diğer sosyal bilimimiz sosyoloji. Toplumu inceleyen bilim dalıdır. Bireyleri, grupları, kurumları ve olayları, yani kısaca toplumu inceleyen bilim dalına biz sosyoloji diyoruz. Diyelim ki bir kalabalık var. Kalabalık neler yapıyor, nasıl tepkiler veriyor bir olay karşısında, bunu inceleyen bilim dalına sosyoloji diyoruz arkadaşlar.
Antropolojiye geldiğimizde antropoloji de yine bir sosyal bilimdir. İnsanın biyolojik ve kültürel gelişim süreçlerini geniş bir bakış açısıyla inceleyen, ele alan bilim dalına deriz. Kısaca biz antropolojiye insan bilimi diyoruz. Arkeoloji ise çeşitli kazılar yaparak yerin altında kalmış eski dönemlere ait kalıntıları inceleyen, kısaca kazı bilimi dediğimiz bilimdir arkadaşlar. Mesela beraber işledik. Ee, kurganlar dediğimiz eski Orta Asya mezarlarını görmüştük. Hatırlarsanız mezarlar yerin altındaydı, oda şeklindeydi ve eşyalarıyla birlikte Türklerin gömülme adeti vardı. Şimdi mesela Pazırık kurganında Pazırık halısı bulundu. O halıyı yerin altından bulup çıkaran bilim dalı işte arkeolojidir sevgili arkadaşlar. Tarihe yardımcı olan bir bilim dalıdır. En çok sorulanlardan da bir tanesidir. Şimdi onları gördük. Artık gelelim Atatürk sosyal bilimlere nasıl önem veriyor, değer veriyor? Biraz da buna bakmaya arkadaşlar. Atatürk sosyal bilimlerin gelişmesi için gerçekten önemli çalışmalar ve çabalar göstermiş bir liderdir. Bununla ilgili zaten Türkiye'de önemli kurumlar açmıştır ve araştırmalar da yaptırmıştır. Bizzat öncüsü de olmuştur sosyal bilimlerin gelişiminin. Mesela isterseniz bakalım hemen. Türk tarihini araştırmak ve Türk dünyasının ne kadar büyük bir dünya olduğunu kanıtlamak için bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarih Kurumu kuruldu. E biliyorsunuz ki biraz önce işledik, tarih sosyal bilimlerden bir tanesiydi. Yine Türkçenin, dilimizin zenginliklerini, yabancı dilin etkilerini azaltmak için kurulan bir dilimizle alakalı kurumumuz var. Türk Dil Kurumu, T D K dediğimiz. Yine dil bilimi vardır arkadaşlar. Yine sosyal bilimlerden bir tanesi, öğretmenleriniz belki yazdıracaktır. Filoloji, işte aslında Atatürk'ün sosyal bilimlere verdiği önemi de buradan anlayabiliyoruz. Yine sosyal bilimlerin gelişmesi ve sosyal bilim dallarında okumuş, yazmış, eğitimli kişilerin yetiştirilebilmesi için Atatürk tarafından Ankara Üniversitesi bünyesinde Ankara Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi açtırılmıştır bin dokuz yüz otuz beş yılında arkadaşlar. Evet, sayfayı geçtiğimizde ikinci konuyu görüyoruz. Hayalimdeki gelecek konusuna geçmeyeceğiz. Bu konuyu, sosyal bilimler konusunu burada bitirmiş oluyoruz. Umarım dikkatli dinleyip rahatlıkla anladığınız bir konu olmuştur. Bana destek olmak isterseniz videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.